Resmen katliam. Kaç tane öğrenci var burada? Aşağı yukarı yani 10-15 tane öğrenci var. Öğrencilerimiz mahcup.
Öğretmenler ödev atıyor. İnternetimiz olmadığı için çok sıkıntı yaşıyoruz.
İş, okul, alışveriş, her şey aksadı.
2 ay önce bu sokağın internet kabloları çalındı. Yaklaşık 3 haftadır bu binanın interneti yok. Hayat onlar için kabusa döndü.
İstanbul Fatih'te her şey internet kablolarını hırsızların çalmasıyla başladı.
Market yöneticisiyim. 2 aydır online siparişimizi hazırlayamıyoruz.
Bu sokakta internet olmadığından dolayı anne babalar çocuklarına ödevlerini cep telefonundan yaptırıyorlar.
Ayrıca yani mesela 500 milyon faturamızken geçen gün ben baktım 800 milyon faturamız var.
İnternet olmadığı halde fatura daha da mı artıyor?
Tabii. Ben anlamadım yani niye yani ya?
Mahalle esnafı ise internet üzerinden alışveriş yapılmadığı için dertli.
Her aradığımızda 10 gün sonra 10 gün sonraya atıyorlar. Market olarak online siparişimiz düşüyor, hazırlayamıyoruz. Müşteriye karşı da bayağı bir mağdur olduk.
Mahalleli defalarca kez bu sorunu yetkililere bildirmelerine rağmen herhangi bir sonuç alınmadı.
2 aydır internetten dolayı mağduruz.
Harbiden çok mağduruz yani. Gerçek çok mağduruz yani. Sıkıntı yani. Resmen sıkıntı yani.